Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Eve. Yılan yapacağız size arkadaşlar, çok güzel bir şey göstereyim mi? Arabanın ışığını çal abartma lan. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Happy Wheels oynayacağız. Cız cız. Opticians. Tam ekrana alalım oyunumuzu. Müke ananı mükemmel oyunumuzu tam ekrana. E, bekle lan, bekle bekle. Full screen. Full screen. Back. Hemen Browse Levels'a girelim arkadaşlar. Ee, buradan Don't Move üç oynayalım. Hareket etmiyorum. Ya bu ne kardeşim ya? Çok güzel bir oyun. Saçma sapan mapler yapmayın ya. Saçma sapan. The Fabric Fabrika Mystery. Fabrik ne demek? Fabrika. <laughs> Fab Oo, çok güzel. Fabric Mystery. Oo, şerefsiz. Ne yapıyor? Ayıp değil mi? Kapıyı aç. Kapıyı aç. Die. Bağırmasana yarram. Tövbe tövbe ya. Evet. Aşağıda arkada ceset var. Bu ne? Bir saçma bir şey olabilir mi? Bu ne kadar saçma bir film ya. Bu ne? İçeri giremiyor muyum? Saçma sapan. <clears throat> Pogo Fight. Pogo Fight Ultra. Pogo Fight oynayalım. Ananı. Oo, kafa attım. Ananı. Your ex. Senin sevgilin. Şerefsiz. Sevgilimin. Şöyle zıplatırsın. Onu böyle kamera sallanıyor lan. Bebeğim şöyle gir ona. Elinde top var lan onun. Gir ona. Uuu, havada çarpsaydı var ya. Senin annen. Bir şey olmadı kardeşim. Yormam. Karpuz var elinde annemin. Aha o ne? O ne? O ne? O ne? Kim kim bu? Kim, bu kim oğlum? Ananı. Senin sinirli deden. <laughs> Dead.
Hangi Drux? Drux, Drux. Ehe, o ne lan? Ne oldu oğlum? Ses ne? Of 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 of. Aman. Çekilin lan. Çekil şerefsiz. Oha ya. Böbrek çıktı. Çık lan. Çık lan. Bekle. Çok kötü. Çok kötü olmasın. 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 Ya, o bıçakları düşürmem lazım önce. Sonra yoksa onların bana biri girecek. Florida Manson mu? Florida kim oğlum? Oraya zıplamak zor ki. Oraya zıplanamayacak. Ananı sikeyim ya. Ananı saça piç. Çık ya, boş bok gibi map yapmayın. Pogo Fight Ultra. Tuvalet. İndir onu kardeşim bir şöyle. Kendime <laughs> soktum. Orospu piçi şerefsiz. Tuvalet. Oy. Ya oğlum Emo kim ya? Kapak bok gibi. Aha. Evet arkadaşlar. Sword Throw Extra. Sword Throw benden sorulur. Bak. Şu baltayla ne işe yarıyor? Uf. Bak böyle atıyorsun onu, tamam mı? Sonra ona bak bak. Bak. Kill bir last. Bitti. Ne oluyor? Hadi bebeğim. Hadi hadi. Hadi. Ölmeyelim. Oha ya. Ama yaşıyorum. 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 Ne oldu? O Brock T V diyenin anasını var ya. Hadi. At ona, at ona, at ona. Homeless guy. Homeless guy. Homeless guy. Homeless guy. Homeless guy. At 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 at. Atsana oğlum. Atsana. Bak şunu alıyorsun, tamam bak elsizlik yapma. Elini si... At ona bir. At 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 at. Gitsin ona. Nereye gitti? Gitti. Al oğlum böyle tek eli. Oo. Tek elimle iki tane at. İki elimle iki tane attım. Şöyle gitsin o. Girmedi. Ya oha ya, hile var. I am telling Santa. Öf, yanlışlıkla öldürüyorum adamı. Ölmüştü ama. Hile var. Hile var lan. O tutuyorlar onu. Your bully beş T gift. Ee, Başlar. Böyle mi çekeyim videoları arkadaşlar? Çekeyim böyle. Selamünaleyküm. Ya da böyle çekeyim mi? Evet arkadaşlar. Böyle çekeyim. Ya da şöyle. Gray will not will. Fly or die escape to impossible iki. Impossible. Impossible ben nasıl sınıftır? <laughs> Çok komik bir espri yaptım size. Oha ya, oradan girene zaten impossible yapılır yani. <clears throat> Ananı sikeyim. Masum nerede? Hadi. Giriyordu. Piş, ananı var ya, onu ananı sikerim. Yüzde yüz impossible. Ölme, ölme. Yaşıyorum. <laughs> Yaşıyorum lan. Oha ölmedi. O siktir lan. Hile var. Şöyle yapıyorsun bak. Hop. Size taktiğini öğreteyim bak. Çok kolay. Taktiği çok. Taktiğini si At böyle. Şöyle göte git. <clears throat> Yanlış düştük. Hadi baba baba. Görüyor. Mayınları patlatıyorsun. Ölmüyorsun. Mayınların hepsi patladı. Şu an kazanabilirim. Lan. Kazanamadım. Hadi. Böyle bak geliyorsam böyle. Bitti. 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 Ya yanlış çok gitti ya. Taktik var. Nasıl? Taktiğim nasıl? Siktir lan. Oha benim iki ya. Bunu yapamazsın. Impossible Jump. Bir tane daha Impossible oynayalım. Bu ne impossible mı? Bu, bu mu impossible? Arasında mayın olduğunu bilmiyordum ama. Arasında mayın olduğunu bana söylemedi. Bak şöyle yapıyorsun. Yavaş. Yavaş yavaş. Mayın patladı. Ses yap. Hadi bebeğim, boş mapler. Ne yapalım? Ee, Wash All Make sekiz Deadly Sins Battle Run. Battle Run oynayacağım. Battle Run. Battle Run.
Johnny Sins Extra. Johnny Sins Extra. Johnny siktir git. Ne oldu, benim bir parçam gitti sanki. Oyun niye dondu? Facecam buraya taşınma. Sokaklar, caddeler, kurşun orman. Burası mı daha iyi? Hangisi daha iyi sizce? Don't fall. Sakın atlama. Çok kolay. Atlarsam ne olur? Ne oldu? Haftanın maplerine bakalım. Haftanın mapleri. This week. Bugün. Bugünün en çok oynanan mapleri. Sıfır ne değişik. Don't Move üç. Fabric Mystery. Pogo Fight Ultra. Anytime. En çok oynanan maplere bakalım. Don't Move. Lan en çok en çok. Play Count. Combine iki nokta bir Run Handman. Everyone. Ultimate Playback Hand Mission Headshot. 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 Headshot diyor. Kafaya vuruş. P. Şuraya çevirsem nasıl olur? Böyle güzel oldu mu? Mesela böyle çeksem videolar güzel. Headshot mı? Çok güzel. Bebek gibi oyun yapmışsınız. Oyun niye kasıyor? Oyun mu kasıyor? on sekiz F P S var. Boşuna mermi sıktı. Ya hadi sene ya. Oyun donuyorsa bana ne? Ben oynamıyorum. Çok donuyor. Temple Run. Temple Run ne alakalı? Son map'i oynayalım ve bitirelim videoyu arkadaşlar. Apple Shutter. Apple Shutter ne demek? Şey, şey vuruş. Elma. Elmaya vurmak.
He, elmaya vuracağız. Tab nerede lan? Tab var mı? Tab artı R. He. <coughs> Restart. Bak böyle kaldırıyoruz. Space. Kaldır. Vurayım lan. Vurdum. Vur. Vur. Ya vurulmuyor. Yes be! Yes yes bitti. Babalar sözü tutar. Nasıl da? Yes bebeğim. Böyle bitiririm ha. Bebeğim. Çılgın geceler, çılgın geceler. Siren kafayla dans ettim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün de delirdiğime göre videoyu burada bitirebiliriz diye düşünüyorum. Daha çok bu tarz video istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar. Daha çok bu tarz. Hadi görüşürüz. Bu.